Evet arkadaşlar, yeni bir Phasmophobia videosuna hoş geldiniz. Bu videoda SPEEDRUN yapacağız arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden şu ekipmanlarımızı bir alalım. Fotoğraf makinesine gerek, gerek yok şu anda. E M F, E M F ve telsiz alalım. Evet, ışıklarımız otoparkta. Koş koş koş. Hadi dostum. Lanetli ayna yok. Küre. Evet, yolumuza çıkarsa bakacağız küreye. Sen de burada olabilir misin? Are you here? Give us a sign. Show yourself. Do something. Are you here? Give us a sign. Are you here? Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Where are you? Telsiz bozuluyor galiba. Are you here? Kapı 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 koş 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 koş. Hangi kapıyı açtın dostum? Bunlardan birisi mi? Umarım öyledir. Hayır, bunlar değil, bu değil. Demek ki otoparka inen ya da yani bodruma inen ya da otoparka giden kapıyı açtı. Aynen burayı açtı. Çok güzel. Harikasın. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Bekle. Bir yere kaybolma. Are you here? Where are you? Give us a sign. Show yourself. Bir de telsiz deneyelim. Are you here? Where are you? How old are you? Are you here? Are you close? Koş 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 koş. Sanki Goryo gibi ama e, hemen şuradan bir parmak izi kanıtı için bir U V feneri. Akabinde hemen yine koş koş koş, çabuk çabuk çabuk. Goryo olabilir bu. Şu parmak izlerine bakarız gelmişken. Işıklara falan her şeye dokundu orada. Kapıya falan da dokundu. Böyle bir beş parmak gördük. Tekrar arkadaki kapıya dokundu. Kapat kapat kapat. Give us a sign.
Ver şunu dostum. Are you here? Where are you? Give us a sign. Show yourself. Are you here? Where are you? Are you close? Are you friendly? Are you here? Hadi. Projektör görüntüsü vereceksin. Dur, kendini göster. Çocukmuş bu. Işığı da üzerimize patlatman hiç hoş olmadı. Evet. Give us a sign. Are you here? Where are you? Show yourself. Give us a sign. Are you here? Çıldırtalım bunu. Hadi dostum. Are you here? Give us a sign. Open the door. Artık nasıl anlayacaksan. Bize fark etmez. Are you here? Adın neydi senin? Jessica. Of, yine mi Jessica? Jessica, are you here? Give us a sign. Jessica Jackson, are you here? Where are you? Are you close? Are you friendly? Are you here? How old are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Biraz geç kaldın dostum ama. Myling. Okey, gidiyorum. Bu Shade, Shade bu kadar aktif olmuyor arkadaşlar. O yüzden Myling e, seçiyoruz. Myling biraz daha aktif. Shade, Shade biraz daha utangaç olduğu için hemen hızlı bir şekilde evi terk ediyoruz. Hayaleti bulup kaçıyoruz arkadaşlar. Evet, hayaleti doğru tahmin ettik. Dediğim gibi diğer görevleri zaten yapmayacaktık. üç dakika elli iki saniye, yani toplamda dört dakika yirmi altı saniyede yapmışız. Evet arkadaşlar, namı değer lanetli ev yani Willow'a geldik. Ver kameramızı, hemen gidelim buradan. Ver ver ver. Topla hemen malzemeleri. Yağmur yağıyor. Kamerayı ıslatmadan dalalım evin içine hemen. Girer girmez şu odada oluyor mu bir de? Açtık, baktık, küre var. Yok. Yokmuş, tamam. Tarot kartları yok. Bir kere de bir kartı hemen bulayım. Yani şöyle girer girmez. Are you here? Give us a sign. Where are you? Are you here? Lanetli ayna yok.
Are you here? Where are you? Give us a sign. Show yourself. Are you here? Do something. Are you here? Of, burada yakaladım. <laughs> How old are you?
Old.
Okey dostum. Bir şey düşürdüm bak. Görmedim zannetme. Orada bir şey düşürdün. Mayor Onryo Yokai. Şimdi anlarız bunun Yokai olup olmadığını. Şurayı bir yak bakayım. Ver şunu. Are you here?
Next to you.
Where are you?
Far.
How old are you? Are you here?
I'm behind you.
Are you close?
Far.
How old are you? <laughs> Arka arkaya soru yok ki. Oo, bulduk. Onryo. <laughs> Teşekkürler. Şimdi bu kadar çok soru sordum. Eğer ki Yokai olsaydı bizi parçalamıştı arkadaşlar. Yokai e, yakınında seslere, yani konuşmalara çok sinirlenen bir hayalet. Yani kızıyor konuştuğumuz zaman. Ona soru sorduğumuzda veya kendi aramızda telsizle konuştuğumuz zaman da kızıyor. Eğer işte Yokai olmadığını zaten ne kadar çok soru sorarsak o kadar çok etkileşimi daha hızlı veriyor hayaletler. Evet, burayı da bu şekilde çıkmış olduk içeriden. Burayı da bitirmiş olduk. Onryo, hayaleti doğru tahmin ettik ama çok az para X P veriyor ya. bir dakika elli altı saniyede araştırma yapmışız. bir dakika otuz dört saniye içeride zaman geçirmişiz. <laughs> Neredeyse bir buçuk dakikada bulduk hayaleti. Evet arkadaşlar, şimdi de Roadhouse'a geldik. Speedrun'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video kamerayı alıyoruz, termometreyi alıyoruz. Onun üzerine hemen bir tane telsiz alıyoruz ve dalıyoruz içeriye. Aslında U V feneri alabilirim bak, o daha iyi olabilir ama telsiz ve kamera önemli şu an için. Bunlarla devam edeceğiz. Tarot kartı, bebek, müzik kutusu, ayna, ouijaboard gibi gibi ekipmanlar bizim için şu an önemli. Ayna, ayna yok. Bebek yok. Lanet olsun. Nerede bu eşyalar? Are you here? Give us a sign. Show yourself. Do something. Are you here? Give us a sign. Yukarıda ses verdi. Yanılıyor olabilirim. O yüzden aşağı bakacağım. Buraya kadar gelmişken. Koş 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 koş. Aha, buradasın. Yakaladım dostum. Are you here? Give us a sign. Şurada. Are you here? Give us a sign. Show yourself. Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly?
Koş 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 koş. Hayaleti bulduk. Koş. Ee, üç tane kanıtımız yok. Bu arada hayaletimiz Obake olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Banshee de olabilir. Biraz aktif. Yani normalde o biraz daha fazla aktif bu arkadaş. Obake gibi görünüyor ama bakacağız. Şimdi parmak izini ver. Ver ver ver. Projektör. Projektör. Hayalet yazısını geç. Parmak izine bakarız. E M F'e bakarız. Koş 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 koş. Aslında şu shift'teki bu basılı tutup da koşma olayını birazcık daha uzatabilseler çok daha mükemmel olacak. Bu yetersiz kalıyor. Yani alışmış olan birisi için yetersiz kalıyor arkadaşlar. Evet. Hop. İşin rengi değişti. Hantu. Telsiz al. Çabuk çabuk çabuk. Telsiz nerede? Are you here? Where are you? Are you close? Are you friendly? Are you here? Hantu. Mimik olsaydı terse e, cevap verecekti arkadaşlar. O yüzden Hantu işaretledik ve gidiyoruz. Biraz dondurucu soğuk kanıtını geç verdi. Bazen odaya girer girmez veriyor. Bazen e, biraz geç veriyor. O yüzden çok fazla vakit kaybetmeden uçalım buradan. Evet, hayaleti doğru tahmin ettik.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
<laughs> iki dakika kırk saniye araştırma yapmışız. Ee, bir dakika kırk dört saniyede içeride kalmışız. Yani evin içerisinden bahsediyor. Toplam iki dakika kırk saniyede hayaleti bulduk. Ya iyi yani, bence gayet güzel. Işıkları falan yakmamak daha iyi aslında. Hani bir video kamera varsa. Evet arkadaşlar, bu kez Edgefield Street House'a geldik.
Equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Hemen hızlı bir şekilde hayaleti bulup çıkmaya
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
çalışacağız. Bakalım, telsizimi alayım. Ee, U V fenerini alalım. Bir tane de olmazsa olmazımız video kameramızı alalım ve dalalım içeriye hızlı bir şekilde.
Reports of a nearby.
Evet, bana bir lanetli ayna göstermek ister misin? Yok. Müzik kutusu var. Yukarıda. Tamam dostum, geliyorum. Araba. Nasıl yani? Garajda. Seni bak bak.
O av başlattı. Garajda. Tamam tamam geliyorum. Bekle. Akıl sağlığımı da düşüremedin zaten. Şimdi hızlı bir şekilde projektörü al eline. Koş içeriye arkadaşımız garajda. Koş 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 koş. Koş. Geldim dostum. Sağdan bir ses verdi. Ben yukarıda zannettim ama yok, garajdaymış. Tamam, parmak izi olması iyi bir şey. Are you here? Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you here? Israrla terse cevap vermiyor. Hop, şuradan hemen diğer ekipmanlarımızı alalım. Bu, tamam, bu çöp. Müzik kutusu. Nereye gitti ekipmanlarım benim? Allah Allah, ekipmanlar kayboldu. Neyse, yenisini alalım. Koş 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 koş. Biraz ileriye attım galiba ben onları ya. Yok, buraya atmışım, tamam. Hayalet küresine girer girmez gördüm. Kapıya dokundun. Onu da gördüm dostum. Evet, şimdi. Are you here? Give us a sign. Where are you? Are you here? Give us a sign. Bak bu çok aktif bir hayalet. Tak tuk tak tuk bir şeyler düşürüp duruyor sürekli. Hemen şurada benim bir E M F'im vardı. Ver onu bakayım bana. E M F. Abi karanlıkta da eşyalar bulunmuyor. Zaman kaybediyoruz ya. E M F almamışız zaten <laughs> yanımıza. Koş, koş içeri. Geldim dostum, geldim. Sakin ol. Çözeceğiz. Bütün sorunları ortadan kaldıracağız. Sakin ol biraz. Give us a sign. Show yourself. Are you here? Do something. Hantu. Are you here? Where are you? Are you here? Are you close? Sorun değil. Gidiyorum. Hani mimik olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hantu çıktığı zaman. Telsize eğer yanıt verirse zaten otomatikman mimik oluyor. Gidelim. Bu Hantu da bayağı önümüze çok çıkmaya başladı.
Evet, bakalım ne kadar sürede. Biraz da zaman kaybettim orada da. Yine de bakacağım. Evet, hayaleti doğru tahmin ettik. üç dakika kırk iki saniye araştırma yaptığımız süre, içeride de iki dakika yirmi yedi saniye vakit geçirmişiz. Yani biraz daha tabii üç dakikanın altına belki indirebilirdik. Biraz orada bir bir dakikaya yakın zaman kaybettik ama iyi. Evet arkadaşlar, bu sefer farklı bir çiftlik evine geldik. Burası biraz daha büyük diğer tarafa göre. Ama dur, etkileşim U V neyse. Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Çok güzel. Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Abi içeri girer girmez hayaletin burada olması. Çok iyi, çok iyi. Hiç bozma, hiç bozma. Hiç bozma, geliyorum. Hayalet küresi. Koş, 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 koş. Zamanla yarışıyoruz, koş. Projektör, telsiz. Ne telsiz ya? Telsiz var içeride. <laughs> E M F. Al abi şunu. Işıklar nerede? Oo. Göremedim. Hani o dedim ama herhalde şuradaki odada. Evet. Şaka yapıyorsun. Hayır, o yapmıyorsun. Tamam, buradasın hala. Give us a sign. Are you here? Where are you? Show yourself. Give us a sign. Are you here? Cama vurdu. Cam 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 koş. Ya abi nasıl tahtanın altında kalır bu? Ver abi şu E M F'i ver. Tabak, çanak, cam, çerçeve. Evet, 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 evet. Are you here? Where are you? Defteri yazıyor. Revenant Taye.
Abicim. Revenant bu ya. Dondurucu soğuk lazım. Acil. <laughs> Give us a sign. Are you here? Where are you? Show yourself. Oha, arkamda bir şeyi kırdı. Ver şunu. Revenant bu ya. Her şey oynuyor. Abi! Oğlum ruh hastası ya. <laughs> Kafa attı hayalet ya. Neyse, Revenant olduğuna tamamen ikna oldum artık dostum. Gidiyorum. Manyak ya. Robert Shipman. Bu Shipman soy ismi hayaletler de çok çıkmaya başladı. Evet, Revenant hayaleti doğru tahmin ettik. üç dakika. Tam üç dakika. iki dakika on dört saniyede içeride zaman geçirmişiz. Evet arkadaşlar, Grafton Farmhouse çiftlik evine geldik. Hemen hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde ver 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 şunları ver. Hop, E M F'i. E M F'i ne yapacaksın dostum? Şunu al. Işıklar ta en arkada. Işıklarla bir işimiz yok ya. Bence dalıp bulup çıkabiliriz bu arkadaşı. Geldim dostum. Tam olarak buradasın. Değilsin. Tarot kartları yok. Are you here? Give us a sign. Aha, müzik kutusu burada. Tamam. Şimdi çözdük senin işi. Dur şimdi. Are you here? Are you close? Are you friendly? Show yourself. Are you here? Where are you? Give us a sign. Burada yok, burada yok, burada yok. Tamam. Muhtemelen üst katta ya da diğer bakmadığımız şu yan odalarda olabilir. Bizim için sorun değil. Yak, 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 yak. Şu ışığı da yak. Yak dostum. Burayı da yakalım. Hemen seriden. Çok güzel. Şimdi gelelim sana. Aha burada. <laughs> O şeyin arkasındaki odada. Geldim geldim, tamam bekle. Mutfakta yani arkadaşlar kısacası. Oha, akıl sağlığını yok muydu daha bir iki tane daha indirseydin aşağı. Ee, ver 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 hemen ver feneri ver. Tamam ver feneri ver, alalım. Yazı defterini de alalım, ver gitsin.
Etkileşim gayet normal düzeyde seyrediyor şu anda. Abi eve girdim. Adam nefes nefese kaldı ya. Yürü oğlum. Tam olarak buradasın dostum. Koş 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 koş. Odadan odaya çok uzun sürüyor geçişler. Give us a sign. Lan neye dokundun orada? Burada bir şeye dokundu. Heh, burada burada. Tamam. Mutfakta gibi algılamıştım sesi ama. Oo, dağıtmış. Are you here?
Here.
Lan açık atma şunu. Tamam. Ruh telsizi, hayalet küresi. Onryo, Yokai, Moroi falan filan bir şeyler çıkıyor. Hemen hızlı bir şekilde. Ben bunun Moroi olduğunu düşünüyorum yaptığı hareketlerden dolayı ama Onryo da çıkabilir. Ya bir dakika dostum, kapıyı mapıyı oynuyorsun çıtır çıtır. Geliyoruz. Abi şurada bir U V feneri olacaktı. Al şunu. En son kapıya dokundun değil mi? Evet, bu kapıya dokundun ve parmak izi vermedin. O da güzel. Şimdi Are you here? Give us a sign. Show yourself. Do something. Are you here? Where are you? Give us a sign. Kapıyı kıracak. How old are you? Give us a sign. Are you here? İyi de söz dinliyor ha. <laughs> Telsiz nerede? Telsiz, telsiz, telsiz. Çabuk, çabuk, çabuk. Acil, acil, acil. Are you here? Where are you?
Here.
Give us a sign. Show yourself. Are you here? Are you friendly?
I'm close.
Are you close?
Die.
<laughs> Are you here? Where are you?
I'm behind you.
Are you here? Are you close? Are you friendly? Tamam, sen yokai olamazsın. Yoksa şimdiye kadar bizi parçalamış olman lazımdı. Işıklara falan da dokunmadı bu. Show yourself. Dondurucu soğuk çıkmadı henüz. Çıkmadığı için bu arkadaşı hemen böyle işaretliyoruz. Mare diyoruz bunu arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Şu lanetli eşyayı da böyle kullanıp atmak hiç hoşuma gitmiyor ama yapacak da bir şey yok. Yani korunmasız ve savunmasızız. Şimdi sonuna kadar kullansam av başlatacak, sarılacak. Ondan sonra bir de onunla uğraşacağım. Evet, telsizi çok hızlı bir şekilde denedik, tecrübe ettik. Sürekli soru sorduk ve sinirlenmedi. O yüzden Mare arkadaşlar hayaletimiz.
Evet, hayaleti doğru tahmin ettik. dört dakika kırk yedi saniye toplam araştırma süresi, dört dakika üç saniyede içeride geçirdiğimiz zaman.